Cem en güzel yeri kap. Yalnız dağdan ayı mayı gelse domuz momuz direkt bizi ezip
Kıpırdamıyor sabahtan beri kadın kıpırdamıyor ayol.
En fazla ceylan görürsün burada, gözlerini.
geçecek.
Ama burayı geçen sene ben almıştım zaten.
Bilemeyiz.
Bak bu parsel bizim ha.
Tapusu diyorsun. Tapu bende.
Tapulu.
Bu parsel bizim Aydın.
Parsel. Ahmet Parsel.
Ha senin şeyler gözüküyor.
Ben geyik yapmaktan mesulüm burada.
Girişini böyle mi yapalım?
Tabii tabii senin
Evet tabii öyle yapalım.
Tamam o zaman işte.
Biz yatak odası da orada.
Yalnız girişi açmayın, sinek böcek dolmasın içeri.
Kapalı.
Ses yapmam ben bir yere koy.
Hayır o hep kapalı kalacak.
Ben şimdi banyoya gidip geliyorum.
Ha.
Hemen denize gideceğiz.
Bak kadın kıpırdamıyor ayol.
Böyle bak kaldım. Nerede? Bir kazık yok mu?
Annem demiş Cem'in demiş çadır kurmasını çek.
Ben yarın tutacağım.
Çatal görünecek kardeşim.
Kayınvalideciğine selam söyle. Bu ne yapacağım ya? Bu ne ya?
Evet. Ama ben geçen sene almıştım burayı.
Gördün mü ayol?
İlk kimin çadırı kuruluyor?
Cem açtığına göre Cem'in
Bizimki.
Eyşan'ın.
çadırı kuruyoruz hemen.
Vallahi ben hızlı hareket ettim.
Aynen abi. Vakit vakit kazanalım.
Anne, bu mu bizim mi?
Neyse buradan sonra yolumuz bitti ya. Şeyimizi at.
Tamam.
Biz de odun mu toplasak ne?
İndi arabadan koştu koştu.
Kozalak toplayalım.
Ağaca çıkarsak.
Tamam bunu da çıkarttık.
Ha, hiç yere düşmüş kozalak yok mu?
Aydın nereye koyacağız bunu?
Dur şimdi şu çadırı ben çekeyim.
Bak şu pim var ya.
Ay, kıpırdayamadık
İçinden geçmeli mi?
Bak bu pimi yok. Bak bu pimi şuradan tak
orada be.
Ay eğer olur da bir daha pikniğe gidersek tatbikat açıp seyredip ona göre kurarız.
içine.
Zaten çadırları yan yana koyduk.
Bu burada mı abi?
Önler de doluydu.
Hayır, onu alacağız o tarafa.
Şimdi bir kişi gelebilir mi?
Ben.
Bir kişi.
Gel tut şunu.
Heh. Aydın ben şunu atayım mı bunu?
Buradayız dediniz. Ne yaptın?
Ne o be?
Çadırı.
Gel.
Sen bilirsin ama biz Cem'le bitiririz 2 dakikada. İstiyorsan sen aç.
Biter biter 5 dakikada kuruluyor bunlar. Seninki de
Malzemeleri aç dök. Ama şeylerinizi atmayın bak. Torbalarınızı, iplerinizi, şey torbasını.
O bizim mi? Bizden mi düştü şu?
Bayağı buradan.
Ha, bana mı verdi? Bana bir şey vermedi.
Bayağı esiyor ya.
Şimdi şöyle yapıyoruz.
Evet.
Bunu buradan
Aydın'a böyle gel gel.
Valla ben yapamam onu.
şunları tak abi oralara.
Ben anladım.
Tamam. Anladın mı?
Anladım da ben onu...
Yaparsın yaparsın. Aslan kızsın sen, yaparsın. Tak. Ya da sen telefonu tut, ben takayım.
Aydın.
Bir saniye.
Hamur yoğuracağız, gözleme
Kadınlar denize giriyor.
Baş tarafta boş bir yer var
açacağız.
Burada öyle.
orası nasıl olacak?
Erkekler çalışıyor.
Bir git dolaş. Hadi.
Yapıyormuş öyle
Bilmiyorum.
Bir git dolaş.
Madem enişte dedi.
Baba.
Tamam.
İşte süper. Heh.
Şimdi <clears throat> yapılacak işlem hayır.
Şimdi üstüne geçireceğiz. Ne? Burada elimde bir şeyler var ağır.
Kazıkları nerede?
Hı.
Sezginim.
Balta.
Şeyini çıkarsana.
Balta.
Keserini.
Kocacığım gerçekten filmsin parayı en kalitelisi.
Hadi babacığım neredesin ya?
Aşkım ne kadar güzel bir çadır almış baban. Evet.
Kızları da çekeyim.
Evet.
Şimdi onu da ver bak.
Ege. El salla.
Şimdi şöyle yapacağız.
Ege.
Bak bir dakika bunu al abi.
Ver.
Bunu şöyle.
Ege'nin fotoğraf
Önce bir tane
Evet.
çekmesi.
çakacağız.
<clears throat> Ulan bak senin kazıklar da güzelmiş.
E o zaman çok basitmiş bu ya.
Benim bir de has ki boktan kazık, kendim kazık yapacağım. Ama orayı değil Cem önce.
Nasıl?
Öbür çaprazı.
Ver Aydın amcadan abi.
Gerdirmemiz lazım ya. Ver oğlum. Hadi çabuk bitirelim de bir an önce.
Şu çadırları kuralım.
Deniz. <clears throat>
Sonra obamızı yapalım.
Burada bir şeyler var Sezgin'cim.
Onlar kazıklar tatlım.
Bayrak getirelim bir dahakine yine.
Evet.
Yine bir bayrak.
Bunlar kazık.
Şuraya atalım.
Evet.
Tamam.
Bu ipi.
Şimdi öbür köşeye iyice çekeceğim gelebildiği kadar.
Şu ne?
Geldi mi? Tamam abi.
Şöyle bir açayım ya.
Heh.
Biraz daha gelir o.
Onu istersen biraz şey yap.
Burası çok yumuşakmış toprak.
Olsun olsun.
Yağmur yağdı ya.
Kayıya geldi. Ah pardon. Tamam bırak abi. Birer tane daha alalım köşelerden. Evet.
Kocacığım ben sandalyelerimi
Ya hadi gelme kayaya be. Heh.
Kayayı nereden buldun ya?
Taş var orada.
Var var. Büyük bir kaya var herhalde.
Ama bilemedim ki nasıl yapacağız. Şöyle yapsak.
Bunu kurmak bu kadar kolay mıymış ya?
Yok abi orada kocaman. Bu kalabilir.
Yani.
Bir dakika başka bir yer deneyelim diyeceğim ama.
Yatay mı biraz? Gene çevresinden dolaşır mı acaba?
Şöyle yapalım.
Böyle çok sert olursan taşta.
Heh.
Girdi girdi.
Tamam öbür köşe.
Yasin.
Şu köşe kaldı.
Buradan yapacağız.
Bir tane de oraya.
Burada bir tanesini getirelim.
Katmanı açın.
Bak mağaza küçük ya, nasıl büyük görünüyor mağazada çadır.
Değil mi?
Tabii.
Halbuki küçücük.
Bana kalırsa oradan gidiyor.
Burada 4 tane yetecek herhalde. Hiç iple gerdirmeyiz değil mi? Başka kaza gerek yok.
Oradan oradan.
Abi
Benim
Yok.
bir şeyine bir bakayım.
Sağlam mı olsun diyorsun?
Ya seni tutacak olan bu.
Akşam şimdi bak akşam
Bu uçmasın.
Evet aynen.
ha.
anne.
Öteki şey değil ama bir dakika üst katmanı da ver.
Ha.
Tabii ki güzel ya.
Üst katman orada. Ver onları bana.
<clears throat> Onu da tutalım ucundan.
Tutalım yani akşam belli olmaz. Rüzgar çıkar burası körfez yani.
Yo ama bak bu yerde kalmanı sağlayan şey, yağmuru ve rüzgarı tutan da bu.
Ha. Ha. Ha ha.
Bu olmasa sırılsıklam yatarsın.
Tamam. Yok o olsun tabii canım.
Şimdi senin bir dakika abi, bunu bir önce iyice açalım.
İpi takıyorsun, tamam mı?
Kapı burası.
Şimdi kapı bu tarafta.
Tamam.
Bak.
Şimdi bunu.
Ben burada oturuyor musun düşer mi?
Sen öyle bir tut.
Bakayım kapı nerede? Kapı orada. Tamam.
Kapı orada.
Şimdi orayı
Doğru yeri şu an doğru.
Şimdi.
Baba bu da bizim çadır gibi işte böyle çaprazda kapı.
Bir dakika kızım. Bir saniye.
Ay pardon.
Hakikaten Ege'nin çadırı gibi oluyor.
Bunu biraz daha geri alalım.
Daha çakılacak ya.
Bunu biraz daha geri alalım.
Cem galiba bunun
Ay
Tamam, bunlar yere
içeride bir
çakıldım.
çakılmayacak mı?
ha
Çakılacak.
Vallahi çadırın bir şeylerini kıracaksınız.
Cem bir saniye. Şu içeriden bir bağlantı yapıyoruz.
Aynen
Bak.
Dur şunu
bağlantısı var.
Şurada bir
İpleri de
düzeltelim.
iple ha.
bağlıyoruz sonra.
Heh.
Bak şu ipi buraya bağlayacağız abi.
Çok sinek var ha.
Çok şey yapmaya gerek yok.
Dur oğlum çekme. Sen bırak, baban çekiyor. Bırak onu.
Şöyle.
Sal gitsin.
Burası böyle yamuk olmamış.
Bu da büyük.
Enişte nerede?
Yok yok.
İp ip.
Olmayacak zaten.
Getirmiyor mu?
Nerede?
Enişte.
Yok.
Ne?
Şunu da bağlıyorum ben burada.
Bak şimdi. Hani neresi bakayım? Ha onları da bağla.
Şunu da buraya bağlayacağım.
Onları da bağla.
Ya da çapraz mı bağlasak? Sen de karşıdan mı bağlasan acaba?
Yani o dönmemesini sağlayacak. Olur böyle yapalım.
Oldu.
Bağlayalım.
Tam üst tarafını sonrası anlamış oluruz.
Aynen.
Onu da öyle bağlıyorsun.
Ben yapayım mı?
He?
Ben yapayım mı?
Yok yok.
Ama şimdi açma, içine böcekler girmesin, tamam mı? Çadırımızı hep kapalı tutuyoruz.
Akşam yer yoksa bize.
Bir dakika.
Cem o zaman sen öbür köşeye, ben bu köşeye geçeyim.
Aha, aynen.
Tamam abi. Ama çadır güzel, ben size söyleyeyim.
Güzel mi?
Yok, güzelmiş evet.
Evet yani bunun üst katmanı bayağı...
En güzel Ebru'ların çadırı bir kere.
Bizimki daha güzel, tamam mı?
Ne yaptılar? Oha.
Sizinki vallahi daha yüksek. Gayet güzel yani.
En güzel hem bizim yerimiz hem bizim
Yüksek.
Evet vallahi yüksek
çadırımız.
Şimdi
Vallahi.
olması çok büyük avantaj için.
Ebru'ların çadırı
Ayağını kaydırırım sakın.
Bu yaz için süper.
yaz, ha bravo, yaz kamp.
Yazlık.